Allah'ım, bizim liyakat, kesb ve aczimize göre değil, senin rahmet, kerem ve azametine yakışır şekilde bir iyilik, güzellik ve ihsan ile bizleri şereflendir. Öyle ki başkalarına nazarlarımızı çevirecek ihsan beklentilerinden ve cemile kırıntılarından bizleri müstağni kılacak ölçüde olsun. Allah'ım, bizleri hikmet ile serfiraz kıl. Ta ki sebeplerin ruhunu kavrayalım, eşyanın perde önü ve perde arkasına muttali olalım, kainat kitabındaki ve dinin özündeki maslahat ve gayelere vakıf olabilelim, faydalı ilim ve salih amel beraberliğine muvaffak olabilelim. Öyle ki bizleri masivanın felsefelerinden müstağni kılacak ve düşünce falsolarından koruyacak keyfiyette olsun. Allah'ım, dergâh-ı uluhiyetinden bizleri öyle kamil bir rüşt ile, istikamet ve muvaffakiyet ile serfiraz kıl ki, her türlü sürçme ve kaymalara karşı bizleri korusun. Allah'ım, bizleri hikmet ile serfiraz kıl, ta ki sebeplerin ruhunu kavrayalım, eşyanın perde önü ve perde arkasına muttali olalım, kainat kitabındaki ve dinin özündeki maslahat ve gayelere vakıf olabilelim, faydalı ilim ve salih amel beraberliğine muvaffak olabilelim. Öyle ki bizleri masivanın felsefelerinden müstağni kılacak ve düşünce falsolarından koruyacak keyfiyette olsun. Allah'ım, ulu dergahından bizlere öyle bir lütufta bulun ki, senden gayrı bütün masivadan gelebilecek iyilik ve lütuflardan bizleri müstağni kılsın. Allah'ım, faniyat-u zailatın, fani olan ve zevale mahkum bulunan varlıkların bütününden sıyanet buyuracak bir rıza ile bizleri serfiraz eyle. Allah'ım, bizleri doğru düşünen, doğru konuşan, doğru davranış sergileyen ve aynı zamanda doğruluğu kalbine perçinleyen, içi dışı bir sadakat ehlinden eyle ve bizleri itikatta, amelde, muamelatta ve yeme içme gibi bütün davranışlarda ifrat ve tefritten sakınıp nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerin yolunda yürümeye itina gösteren istikamet ehli zümresine ilhak buyur. Bu lütfun bizleri her türlü sapkınlıktan, yoldan sapmalardan ve şaşkınlıklardan alıkoyacak keyfiyette olsun. Allah'ım, her türlü sapmadan, yoldan çıkmadan ve haktan inhiraf etmeden bizleri muhafaza buyuracak, siyanet edecek bir kamil iman ile bizleri serfiraz kıl.
Allah'ım, üzerimizdeki İslam nimetini tamamla ve her türlü bakış bulanması ve göz kaymasından, tavır ve davranışlarda her türlü sürçme ve yere kapaklanmadan bizleri muhafaza buyursun. Allah'ım, bizlere seni öyle delice sevmeyi nasip buyur ki, senden gayrı bütün masivaya gönül bağlamaktan bizleri halas eylesin. Allah'ım, bizleri ihlas-ı kamil ile serfiraz kıl. Kıl ki doğru, samimi, katışıksız ve dupduru olabilelim. Riyadan uzak durabilelim ve kalbi bulandıracak şeylere karşı kapalı kalabilelim. Gönül saffeti ve fikir istikameti içinde seninle münasebetlerimizde dünyevi garazlardan uzak kalabilelim ve tam bir sadakatle sana kullukta bulunabilelim. Bu lütfun öyle bir keyfiyette olsun ki riyadan ve süm'aden bizleri alıkoysun, görsünler, desinler, bilsinler duygusuyla hareket etmekten bizleri korusun. Allah'ım, masivanın saptırmasından, yoldan çıkarmasından bizleri koruyacak kamil manasıyla bir istikameti tamme talep ediyoruz. Allah'ım, senden öyle bir koruma ve kollama istiyoruz ki, senden gayrısının koruma ve kollamasından bizleri müstağni bırakacak ölçüde olsun. Allah'ım, senden kamil manada bir korunma, sakınma ve ittika istiyoruz. Ta ki emirlerini tutup yasaklarından kaçınmak suretiyle azabından korunma cehd ve gayreti içinde bulunalım, takva dairesine girmiş olalım. Öyle bir korunma lütfeyle ki, sana isyan etmenin ünvanı olan maasinin her türlüsünden, kusur ve günahın her çeşidinden ve şüpheli şeylerin her cinsinden korunabilelim. Allah'ım, senden gayrı bütün masivanın gözetmesinden bizleri müstağni kılacak ölçüde bir riayet ve gözetilmeyi senden istiyoruz. Allah'ım, senden her türlü masiyet ve mesaviye bulaşmaktan koruyacak bir siyanet ve sera ile bizleri serfiraz kılmanı diliyoruz. Öyle ki başkalarının korumalarından bizleri müstağni kılacak keyfiyette olsun. Allah'ım, senden öyle bir koruma ve kollama istiyoruz ki, senden gayrısının koruma ve kollamasından bizleri müstağni bırakacak ölçüde olsun.
Allah'ım bizlere seni öyle delice sevmeyi nasip buyur ki, senden gayrı bütün masivaya gönül bağlamaktan bizleri halas eylesin. Allah'ım sana gönülden alaka duymayı ve bütün benliğimizle seni sevmeyi, senin tarafından da sevilmeyi arzu ediyor ve istiyoruz. Öyle bir sevme ve sevilme ki, senden gayrı bütün masivanın sevme ve sevilmesinden, kalbi alaka ve düşkünlüğünden bizleri müstağni kılsın. Allah'ım bizleri sana güven ve itimat yolunda kalben her türlü beşeri güç ve kuvvetten teberri edip, her şeyi yegane kudret sahibi olan sana havale etme, başka güç kaynakları mülahazasından bütün bütün sıyrılma, sıyrılıp da eşyanın perde arkasına, kalbi ve ruhi hayata uyanma, sebeplere tevessül ile beraber onlara tesiri hakiki vermeme ve vicdanen itimadı tamma ulaşmanın ünvanı olan teslim payesiyle şereflendir. Sadece aklı, mantığı ve inançlarıyla değil, bütün zahir ve batın duygularıyla senin emir ve işarlarında erimiş, sana mirat-ı mücella haline gelmiş huzur erlerinin ihraz ettiği mertebe olan tefviz mertebesiyle bizleri onurlandır. Ve bu doygunluğun süreklilik haline arz eden, haslar üstü haslara mahsus sika makamıyla bizleri serfiraz eyle. Öyle ki ihtiyaçlarımızı giderme ve dertlerimize çare olma adına senden gayrısının kapısında dilencilik yapmaktan bizleri müstağni kılacak keyfiyette olsun. Allah'ım senden bizleri öyle kuvvetli bir hıfz ve koruma ile serfiraz kılmanı istiyoruz ki, bizleri senden gayrı bütün masivanın korumasından müstağni kılacak ölçüde olsun. Allah'ım bizleri öyle bir istiğna duygusuyla serfiraz kıl ki, başkalarına el açıp dilenmekten bizleri müstağni bıraksın ve bize ihsanda bulunduğunla yetinmeyi bizlere müyesser kılsın. Allah'ım hakkımızda hayırlı neticelerin vuku için muzdar kaldığımız anlarda inayetinin esbab üstü müdahalesi adına yaptığımız istek ve dileklerimize cevap ver, yakarışlarımıza icabet buyur, dualarımıza öyle bir karşılık ver ki, faydalı gördüğümüz şeylere nail olma veya problemlerimizi çözme hususlarında senden gayrısına dil dökmekten, masivayı yardıma çağırmaktan bizleri müstağni kılacak ölçüde olsun. Allah'ım masivanın saptırmasından, yoldan çıkarmasından bizleri koruyacak kamil manasıyla bir istikameti tamme talep ediyoruz.
Allah'ım, tutuklanan, hapsedilen ve derdest edilen mescun kardeşlerimize, tevkif edilen, işinden alıkonulan ve hürriyeti kısıtlanan mevkuf kardeşlerimize, darda bırakılan, kendisine sebepler üstü bir yardım elinin uzanmasına muhtaç olacak şekilde üzerinde baskı kurulan muzdar kardeşlerimize, gadre ve haksızlığa uğramış, hak ettiği imkanlar zorla elinden alınmış mağdur kardeşlerimize, hak etmediği muameleye tabi tutulan ve zalimin gaddar eliyle zulme maruz bırakılan mazlum kardeşlerimize tez zamanda serbest kalmalarını ve hak ettikleri hürriyet ve imkanlara kavuşmalarını lütfeyle. Öyle ki bu lütfunun keyfiyeti senden gayrı masivadan gelebilecek iyiliklerden müstağni kılacak ölçüde olsun.